Kademeli emeklilik bekleyenler, biz bir günle emekliliği kaçırdık. Emeklilikte bu kez de tarihe takılanlar çıktı diye kendi terminolojilerini de oluşturuyorlar. Derneklerini de kurdular. Onların soruları var ama onlara yakın vadede yeşil bir ışık, bir umut söz konusu olur mu bilemiyoruz. Bunu da hep konuklarımızla konuşuyoruz. Fakat Bakan Işıkhan'ın açıklaması var. Kademeli emeklilik olur mu olmaz mı sorularıyla ilgili. Şu anda bir çalışmamız yok diyor. Sayın.
Başak Hanım, bu da çok önemli ama.
Çok, evet.
Çok önemli. Ben gördüm orada sizin duyurunuzun altında Twitter'da oldukça
Müthiş bir adaletsizlik duygusu hissinde olan bir kitle var şu anda, evet.
Şöyle efendim, burada 17 Ağustos olağanüstü bir durum oluştu. Hukukta bunu böyle kabul eder. Beyannamesi veremeyenler oldu. Belgeleri imha olanlar oldu. Çökmüş, yok olmuş. Orada çalışanların hakları bir gün için, çünkü 8 Eylül 17 Ağustos arasındaki fark 20 gün gibi bir süre. Dolayısıyla orada hak kaybı olduğu hesaplanarak biraz dış delillerle beslenmek suretiyle kademeli emeklilik geliştirilmeli. Çünkü bir hanımefendi yazmış. Öbürü 43 yaşında emekli oluyor. Benim prim sayım ondan fazla. Ben 58 yaşında 17 yıl, 17 değil aslında 15 oluyor.
15.
43 ile 58.
Evet.
15 yıl az. 15 yıl geç emekli olacak. Deprem nedeniyle olmuş. Şimdi bu emekli maaş ve promosyon